Genellikle büyük kedileri yollarına çıkan herkese kolayca zarar verebilecek oldukça tehlikeli hayvanlar olarak görürüz. Yani bir insanla bir çitanın iyi arkadaş olmalarına imkan yok, değil mi? İşte bu hikayede tam olarak böyle oldu. Olga, Rusya'da bir kasabada küçük bir hayvanat bahçesinde çalışan hayvansever bir kadındı. Bir gün hayvanat bahçesine yeni bir üye geldi. İsal adında bir erkek çitaydı. Herkes bu büyük kediyle tanışmak ve yeni evinde nasıl tepki vereceğini görmek için heyecanlıydı. Ama geldiğinde garip bir şey oldu. Hayvan yeni eviyle tanıştırıldığında farklı kokuları ve görüntüleri araştırmak yerine İsal'in tek yaptığı hemen uzanmak oldu. Ertesi sabah çalışanlar çitanın bütün gece hareket etmediğini fark ettiğinde işler daha da kötüleşti. Yeni bir yere taşındığı için korktuğunu veya üzüldüğünü düşündüler. Bu yüzden ona kahvaltı ikram ederek hareket etmesini sağlamaya çalıştılar. Ama büyük kedi yemek istemiyor gibiydi. Bu hemen personelin kafasında alarm zillerinin çalmasına neden oldu. Ve hemen bir veteriner çağırdılar ve onda bir sorun olup olmadığını görmek için çitaya bakmaya geldiler. İshal'e sağlık kontrolü yaptıktan sonra veteriner, ilgili çalışanlara çitanın normalden daha hızlı nefes aldığını söyledi. Veteriner daha sonra hayvanın hayvanat bahçesine götürülürken nezle kapmış olabileceğini ve bunun daha sonra daha ciddi bir zatürre vakasına dönüşmüş olabileceğini düşündüğünü açıkladı. Veteriner hayvanat bahçesi çalışanlarına İzel'e virüsle savaşmaya yardımcı olması için acilen biraz ilaç verilmesi gerektiğini söyledi. Ama bu kolay bir iş olmayacaktı. Koca kedi yemek ya da içmek istemiyordu. Yani iyileşmesi için alması gereken ilaç vücuduna giremiyordu. Çita gerekli ilacı ne kadar uzun süre almazsa o kadar kötüleşti. Çok kilo kaybetti. Kürkü donuklaştı ve sertleşti ve gözleri kırmızıya döndü. Ve eğer İsel ayağa kalkmaya çalışırsa birkaç saniyeden fazla dayanamaz, sonra bacakları güçlerini kaybeder ve çökerek kedinin yere düşmesine neden olur. Hayvanat bahçesinin tüm çalışanları İzel için inanılmaz derecede endişeliydi. Bir şey yiyip içmezse onu iyileştirmek için ne yapacaklarını bilmiyorlardı. Ama hepsinden daha endişeli olanı Olga adında bir kadındı. Hayvan kısa sürede yardım almazsa gerçekten ölme olasılığı olduğunu fark etti. Bunun son çare olduğunu ve çok tehlikeli olduğunu bilen Olga, canavarın alması gereken ilacı gerçekten yediğinden emin olmak için İzel'i elle besleme fikrini önerdi. Hayvan bekçileri riskin çok büyük olacağını düşündükleri için bu fikri onaylamadılar. Vahşi hayvanların en iyi zamanlarını tahmin etmek zordur. Ancak yaralandıklarında veya hastalandıklarında giderek daha fazla tedirgin ve daha pervasız hale gelebilirler. Ancak Olga hayvanı tekrar sağlığına kavuşturmak için başka bir seçenek göremedi. Bu yüzden herkesin endişelerini görmezden gelerek meseleleri kendi eline aldı. Bir gün bekçilerden hiçbiri İzel'in kafesinin etrafında yokken Olga gizlice bölgeye girdi ve kafesin kapısını açtı. Sessizce kafese girdi ve büyük kediye yaklaştı. İzel kadının yönüne doğru seyirmedi bile ve bunun yerine onun yerini belirlemeye devam etti. Olga büyük kediye yeterince yaklaştığında kafese gizlice soktuğu bir parça et çıkardı. Bunu hayvana teklif etmeye çalıştı ama İzel'in tek yaptığı sanki ona gitmesini ve onu rahat bırakmasını söylemek istercesine dişlerini ona göstermek oldu.
Çita bir şeyler yiyip içinceye kadar pes etmemeye kararlı olan Olga, İsel için daha iştah açıcı olup olmayacağını görmek için eti biraz suya batırmayı denedi. Şaşırtıcı bir şekilde yiyecek parçasını ona tekrar uzattığında çita etin suyunu yaladı. Çok bir şey değildi ama yine de bir şeydi. Daha sonra çita eti suyla tattıktan sonra etten de küçük bir ısırık aldı. Uzun zamandır yediği ilk yiyecek parçasıydı. Küçük lokmadan sonra İzel yeterince yemiş gibi göründü ve Olga'dan ve etten uzaklaştı. Ve bu Olga'yı çok sevindirdi. Kafesi terk etti, arkasından kapattı ve İzel için ilaç almak üzere veterinere koştu. Koca kediyi o bilmeden onu nasıl alacağına dair bir planı vardı. Olga İzel'i beslemeye her gittiğinde suya batırılmış ete biraz ilaç katardı. Çita yemeğine farklı bir şey eklendiğinden habersiz kadının kendisine getireceği et parçalarını mutlu bir şekilde kemiriyordu. Çok geçmeden ilaç işe yaradı. İzel iyileşti ve biraz daha aklı başına geldi. İlk geldiğinde olduğundan çok daha aktifti ve çevreyi daha çok merak ediyor gibiydi. Birkaç gün sonra Olga ona biraz et vermek için geldiğinde kedi yerdeki yerinden kalktı ve onu karşılamaya gitti. İzel teşekkür eder gibi kafasını onun bacaklarına vurdu. Olga hayretler içinde kaldı ve mutlu bir şekilde büyük kedinin başını okşadı. Bunu yaparken hayvan bir kedi yavrusu gibi mırıldandı. O andan itibaren Olga her gün İzel'in kafesine mutlu bir şekilde girecek ve her seferinde sevgi dolu büyük kedi tarafından karşılanacaktı. Kadın İzel ve onun güçlü bir bağ kurduğunu ve onun gelişini her gün uzun süredir kayıp bir arkadaş gibi mutlu bir şekilde beklediğini biliyordu. İzel için işler iyiye giderken Olga bundan daha memnun olamazdı. Bu inanılmaz hayvanın hayatını kurtarmıştı ve bunu yaptığı için ona fazlasıyla minnettardı. Ama sonra işte o zaman her şey daha da kötüye gitti. Yaz boyunca İzel için küçük hayvanat bahçesiyle ilk tanışmasından bir yıl sonra hem Olga'nın hem de Çita'nın kalbini kıracak bir karar verirler. Hayvanat bahçesi Olga'ya büyük kediyi tutacak kadar paraları olmadığını söyledi. Onu barındırmaya ve beslemeye gücü yetmedi ve ileride yakalanabileceği rahatsızlıklar için ihtiyaç duyabileceği herhangi bir ilacı ona veremediler. Hayvanın onlarla kalamayacağını bilen hayvanat bahçesi, İzel'i sirke sattıklarını ortaya çıkardı. Güzel çita satıştan kısa bir süre sonra yeni evine götürüldü. Alındığı gün sanki en iyi arkadaşlarından ayrılacağını biliyormuş gibi onu bir taşıma kafesine yüklediler. İsel çırpındı ve homurdandı. Olga'nın kalbi kırıldı ve güzel hayvanın götürülmesini izlerken gözyaşlarını tutamadı. Sirk tüm ülkeyi dolaştığı için Olga nerede olacağını bilmiyordu. Bu onu ziyaret edemeyeceği anlamına geliyordu. Sirkin kasabaya geri döndüğü haberi Olga'nın kulaklarına ulaştığında dört uzun yıl geçti. Sirkin filme alınabilmeleri için bazı hayvanlarını hayvanat bahçesine getirdiğini duydu. Ayrıca diğer hayvanlarla birlikte kör bir çita getirildiğini de duydu. Hayvanın iki yıl önce ciddi bir hastalık geçirdikten sonra görme yetisini kaybettiği ortaya çıktı. Neyse ki çita hayatta kalmıştı. Olga kısa süre sonra hayvanın yakındaki bir odada olduğunu öğrendi. Şansına inanamadı. Bu gerçekten İsel'di. Bir sirk görevlisinin peşinden koşarak büyük kedinin bulunduğu odaya gitti. İlk başta Olga içeri girdiğinde çita ona aldırış etmedi ve yemeğini yemeye devam etti. Ancak kadın sirk çalışanına kediyi sorar sormaz hayvan canlandı. Yemeği bıraktı ve onun sesine döndü. Çita herkesin dikkatini çekip keskin bir şekilde miyavladı. Olga çok mutluydu.
Kafese koştu ve hızla kafesi açtı. Sonsuza dek kaybettiğini düşündüğü arkadaşının yanına koştu. İzel onunla yeniden bir araya geldiği için çok mutluydu. Ve çok değer verdiği kadının yanına gitti. Bacaklarını dürttü ve ellerinin arasına aldı. Şaşırtıcı bir şekilde dört yıl sonra çita eski arkadaşını hala hatırlıyordu.